Selam arkadaşlar, XTRAcoin'e hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kripto kazanç uygulamasından bahsedeceğiz. Uygulamaya geçmeden önce sizlere projenin bağlı olduğu ana ekibi ve ana token'ı göstereceğim. Bugün tanıtacağımız uygulama bu SoloTurk projesinin ekibine ait. SoloTurk projesini biz ilk tanıttığımızda bizlere hayli kötü yorum gelmişti. Linç edilmiştik. Canınız sağ olsun. İşte bu proje tutmaz, yürümez vesaire demişlerdi. En nazik tabiriyle daha beter yorumlar vardı ama onlar çok önemli değil. Bu proje tuttu arkadaşlar. 950x civarında bir kar getirdi. Nitekim bizlerle beraber yatırım yapanlar da paramızı güzelce katlamış olduk. Çok da iyi para kazandık. Hala da elimizde iyi miktarlarda bulunuyor bu arada. Hepsini satmış değiliz. Biz koyduğumuz paranın yüzlerce katı fazlasını aldık. Öyle tarif edeyim. Hatta projenin grafiğini de sizlere göstereyim. Projenin grafiği gördüğünüz gibi aylık olarak açtım. 5. ayına girdi proje. Burada 870x civarında görünüyor. Ancak ben bu projenin 950x'e çıktığını bizzat gördüm. Çünkü gruplarında bot vardı ve oradaki yükselişi her alım emrini işte alışları gösteriyor. Anlık olarak bildirim atıyor. Orada gördüm yani arkadaşlar 950x'i gördü bu proje. Orada satamayan olabilir ama bu projeyi 800x'lerden çok rahat satılabilir durumu da vardı. Yani 800x'lerden de çok satan oldu. Grafikten anlayacağınız üzere güzel miktarlarda kazançlar sağlandı. Şimdi aynı ekip bu projenin gaz token'ını geliştirdi. Gaz token nedir? Neo ve Neo gaz token'lar vardır. Mesela Binance'da çoğu kişinin bildiği Neo ana projedir. Neo gaz token bunun yardımcı projesidir, destekleyici projesidir. Aynı şekilde ontoloji projesi vardır mesela. Ontolojinin de gaz token'ı vardır. Bunlar birbirini destekler. Aynı ekibin tokenlarıdır. Bu tanıtacağımız uygulamanın token'ı da SoloTürk'ü destekleyecek. Aynı zamanda kendi ekosisteminde de kendini çevirmiş olacak. Şimdi uygulamayı göstereceğim. Uygulamamızın ismi SoloRed Apple diye geçiyor. Zaten token'ın ismi de SoloRed Token olacak. Geçtiğimiz dönemde ön satışı yapıldı. Biz de bir miktar satın aldık. Aynı zamanda bu token'ı uygulama içinden de kazanabileceksiniz. Uygulamanın mantığı çok basit. Biz daha önce sizlere Bondex tanıtmıştık. Bizim tanıtmadığımız PiNetwork vardı. Aynı mantıkla işliyor. 24 saatte bir yine bir tuşa basıyorsunuz ve madenciliği başlatmış oluyorsunuz. Tek farkı burada tuşa basmak yerine bir tane reklam izliyorsunuz arkadaşlar ve 24 saat boyunca token kazanmaya başlıyorsunuz. Buradaki hızınızı arttırmak için de her gün 3 tane burada reklam çıkıyor. Bunları da izleyip ekstradan artı 30 hash power alabiliyorsunuz. Yani artı 30 hızınız artmış oluyor. Bunları hiç yapmak istemeyen arkadaşlar varsa da market kısmı oluşturmuşlar. Burada gördüğünüz gibi markette bulunan kazmaları satın alıp yine buradaki hash power'ınızı arttırabiliyorsunuz. Bu şekilde de ekstradan bir seçenek sunmuşlar. Uygulamanın diğer kısımlarını göstereceğim şimdi.
Şimdi uygulamanın bu kısmında menü gibi bir sekme var. Burada cüzdan ve mini oyunlar var gördüğünüz gibi. Bu cüzdan ve mini oyunlar kısmı henüz uygulamaya entegre edilmedi. Denemeleri vesaire yapıldığını biliyorum. Bunlar da yakın zamanda eklenecek. İşte cüzdanınızdan normal wallet'ınıza, MetaMask'ınıza vesaire token'ı gönderebileceksiniz. Orada satabileceksiniz. Pancake üzerinden muhtemelen. Ekstradan da mini oyunları oynayarak da hash power kazanabileceksiniz. Yani hızınız artacak, madencilik hızınız. Referans kısmı da zaten onu da hızlıca gösterelim. Burada bizim referans kodumuz var. İsterseniz bu uygulamaya kayıt olurken bu kodu girerek bizlere destek olabilirsiniz. Ben bunu aynı zamanda videonun altına yazacağım. Buradan da hızınız artmış oluyor referans topladıkça. Şimdi diğer kısmına bakacağız. Uygulamanın burada sohbet kısmı var. Sohbette uygulamayı kullananlar arasında işte konuşup fikir alışverişi yapabilirsiniz. Bir Telegram grubu gibi düşünün. O şekilde ayarlamışlar. Burada white paper kısmı var. White paper kısmına geçiyoruz. Şimdi bu kısımda önemli olan projenin neye hizmet ettiği. Burada 5 tane amaç belirtmişler projenin mantığına göre. İlk satışta alınan kesintinin %25'i, yani tüm satış işlemlerinin %5'i mobil app kullanıcılarına ödül olarak dağıtılacakmış arkadaşlar. İkincisi, satışta alınan kesintinin %20'si, yani toplam haftalık satışın %4'ü her salıyı çarşambaya bağlayan gece gece 12'de SoloRed Token havuzdan geri satın alma işlemi yapılarak yakıma gönderilecekmiş. Yani deflasyonist ortam devam ediyor. Hala arzı azalarak devam edecek. SoloTR de bu şekilde devam ediyoruz. Sadece ona ekstradan bir yakım havuzu oluşturacak bu proje. Üçüncüsüne bakıyoruz. Satışta alınan kesintinin %20'si, yani toplam haftalık satışın %4'ü SoloTR Token havuzundan her hafta salıyı çarşambaya bağlayan gece 12'yi 10 geçe %50 oranında satın alma yapılarak kalan BNB ile eşleştirilerek SoloTR likidite havuzuna eklenecektir. Ekstradan SoloTR'nin likiditesi de artacak. Yani herhangi bir kişi çıkıp 100.000 tane token sattığı zaman ani bir düşüş olmayacak. Bu da ekstradan güzel bir özellik. Dördüncüsü, satışta alınan kesintinin %20'si, yani toplam haftalık satışın %4'ü otomatik olarak SoloTR havuzundan geri satın alma yapacak ve satın aldığı SoloTR tokenları cüzdanında SoloRed tutan holders'lara tuttukları token adınca dağıtacakmış. Yani bu da teşvik arkadaşlar. Cüzdanınızda tuttuğunuz tokenları satmadığınız sürece size de ekstradan bir gelir sağlamış olacak. Hani bir NFT aldığınızı düşünün ve bu NFT'nin işte oluşturucuları size kar dağıtıyor. Bu çok vardı bir ara, hala da vardır muhtemelen. Bu şekilde güzel de bir düşünce oluşturmuşlar.
Beşinci amaç satışta alınan kesintinin %15'i, yani tüm satış işlemlerinin %3'ü bu projedeki tek ekip gelirini oluşturmaktadır. SoloTürk'te de bu böyleydi. Ekibin elinde token yok arkadaşlar. Token'ın hepsi havuzda ve ekip eğer para kazanmak istiyorsa projeyi geliştirmesi gerekiyor. Yani kendilerinde çalışması gerekiyor. Topluluk projesi olması bu yüzden güzel. Yani diğer projeler gibi topluluk projesiyiz deyip ekibe işte milyonlarca token vermiyorlar. Ekibe hiç token vermiyorlar. Kendileri çalıştıkça kazanacak. Uygulamanın ve projenin genel mantığı bu. Ekstradan burada devam ediyor zaten white paper alanı. Bunları da okuyabilirsiniz kendiniz. Söylediğim gibi biz bunun ön satışına katıldık ve alımımızı yaptık. Ancak şöyle de bir durum var, bunu da belirteyim. Mart ayında, yani içinde bulunduğumuz bu ayda ön satıştan alanlar için listeleme olacak. Yani listelemesi zaten bu ay içinde olacak ama sadece ön satıştan alanlar satış yapabilecek. Uygulama içinden kazananlar Nisan ayında elindeki kazandığı tokenları çekebilecek ve satabilecek. Uygulamanın genel mantığı da bu zaten. Yani token'ı direkt herkes satabilse aniden düşer ve proje yok olur arkadaşlar. Bu güzel bir düşünce olmuş. Yani beklemek gerekiyor bir süre. Tabi bu sürede uygulama yeni olduğu için kazanabiliyorsunuz SoloRed tokenlardan. Devam edebiliyorsunuz. Uygulama hem iOS hem de Android'de bulunuyor. Bunu da belirtmiş olayım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.